Merhaba arkadaşlar, Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda çektiğimiz, bir önceki videomuzda çözdüğümüz geometri sorusunu, efsane geometri sorusunu başka bir yoldan tekrar çözmeye çalışacağız. Önce problemimizi bir soruyu hatırlayalım. Sorumuz şuydu, bir ikizkenar üçgenimiz var. Üçgenimizin adı C, A, B. İkizkenar üçgeni. Tepe açısı 20 derece ve CA uzunluğuyla CB uzunluğu eşit. Daha sonra B noktasından CA'ya, CA'yı D'de kesen bir doğru. Daha sonra A noktasından da BC'ye, BC'yi E'de kesen bir AE doğrusu çizdik. Sonra D noktasıyla E noktasını birleştirdik. Bu açı yani DBA açısı 60 derece veriliyor. 60 derece. EAB açısı da 50 derece. 50 derece. Bize sorulan EDB açısı. EDB açısı soru işareti. Hadi buna da alfa diyelim. Alfa eşittir soru işareti. Sorumuz bu. Bunu bir önceki videomuzda çözmüştük. Bunu şimdi farklı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Üçgenimiz CAB üçgeni. İkizkenar üçgen, tepe açısı 20 derece, CA CB eşittir. Buradaki alfa açısını bulacağız. Burada videoyu durdurup kendi çözümünüzü tekrar üretebilirsiniz. Bundan sonraki kısımda beraber çözeceğiz. Çözümümüz şu şekilde. B noktasını merkez kabul eden ve BD'yi yarıçap kabul eden bir çember çiziyoruz. Şöyle bir çember çizdik. Evet. Biraz daha güzel çizebilirdik şöyle. Şöyle bir çemberimiz olsun. Bu çemberin BA'yı kestiği noktaya bir isim verelim. Ne olsun? L noktası olsun. Çemberin BC'yi kestiği noktaya da bir isim verelim. Burası da K noktası olsun. Daha sonra D noktasıyla L noktasını birleştirelim. D ile L'yi birleştiriyoruz. Daha sonra D ile K'yı birleştirelim.
Peki. Bunları yaptıktan sonra şimdi B merkezli ve merkez açısı 60 derece olan D, B, L üçgenine bakalım. Bunlar yarıçap. Dolayısıyla eşit olacaklar. Bu açı 60 derece olduğundan ve BD ile BL eşit olduğundan bu açıda bu açıda 60'ar derece olacaktır. Dolayısıyla bu üç kenar eşit oldu. Biz biliyoruz ki CAB üçgeni ikizkenar üçgende. Tepe açısı 20 ise dip açılar 80'er derece olacağından buraya 30, buraya da 20 kaldı. Tamam. Peki 80 ise buraya 100 kaldı. 80, 160, buraya 20 kaldı. Peki başka ne biliyoruz? DKB üçgenine bakalım. DKB üçgeni KB, DB. Bunlar yarıçap olduğundan bu dip açılar 80'er derece olur. 80 80. Peki burası 80 ise onun bütünleyeni 100 derece oldu. 120 buraya kaldı 60 derece. Şimdi CDK üçgeni açıları 160 20. ALD üçgeni açıları 160 20. 160 20, 160. Bunlar benzer üçgenler. Şimdi bir de bakıyoruz ki CDB üçgeninin taban açıları 20'şer derece. O zaman bu durumda DB ile DC eşit olurlar. Böylece bu CDK ile LAD benzerdi açı açıdan. 100 derecenin karşısındaki kenar 100 derecenin karşısındaki kenar bunlar eşit. O zaman bu iki üçgen eş üçgen oldular. Bu durumda 20 derecenin karşısındakine yani DK uzunluğuna biz x dersek burada da 20 derecenin karşısındaki LA uzunluğu x oldu. AB'de y diyelim. Buraya da y dedik. Dolayısıyla bizim çemberin B merkezi çemberin yarıçapı x artı y oldu. X artı y oldu. Peki EAB üçgenine bakalım. EAB 50 derece, 50 derece. Burası 80 ise 80 50 buraya kaldı 50. Taban açıları eşit olduğu için BA ile EB eşit. Yani buralar eşit. Peki burası Y ise bu da Y oldu. Biz biliyoruz ki B merkezi çemberin yarıçapı Y artı X'ti. Bu durumda BK da X artı Y olacağından buraya X kaldı.
Dolayısıyla KA uzunluğu ve KD uzunluğu XX oldu. Eşit oldular. Bu açı 80 olduğundan buralara 50-50 kaldı. Burası 50 oldu. Şöyle yazalım. 50 derece. Biz bunun hepsinin 80 olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla aradığımız alfa açısı 80'den 50'yi çıkarırsak 30 derece. Evet arkadaşlar. Her hayat bulunamayan bir yolculuktur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.